Herkese merhabalar. Şu an Balıkesir Gönen'deyiz. Gönen'e en yakın köylerden bir tanesindeyiz. Hemen bu arkamda görmüş olduğunuz dokuz yüz doksan metrekare tapu alanına sahip satılık arsamızın üzerindeyiz. Görüyorsunuz arsamız dümdüz. Hemen yan parselimizde yeni yapılan evlerimiz mevcut.
Hemen bu tarafımız köyün merkezi. Tapuda bahçeli ahşap ev ve ahır olarak geçmekte. Yani daha öncesinden eski zamanlarda içerisinde ev varmış. Muhtemelen artık o ev yıkılmış. Şu an yok. Çok güzel dokuz yüz doksan metrekare. Arazimizin hemen yan tarafında bir deremiz var. O dereden köprü yapılmış. Yani doğası çok güzel. Şu an yaz ayında olduğumuz için o köprüde su yok. Ama yine su çekilmiş. İnsanlar bahçelerine sularını çekmişler. Onun dışında zaten buraya abonelik olarak elektrik, su rahatlıkla alınabilir. Köy içi arsa burası. İmar sınırlarımızın içerisinde. Görüyorsunuz arazimiz dümdüz. Tüm tapu sınırlarımız zaten çok net belli oluyor. Önceden burası bahçe tarla olarak geçiyordu. Yeni imara girdiği için şu an arsa. Çevre parseller zaten çok aktif bir şekilde kullanılmakta. Görüyorsunuz arka taraf kullanılıyor. Hemen altımızdaki evler yeni yapılar. Çevremizde komple yine evler mevcut. Elektrik, su abonelik olarak çekile, çekilebilir. Hemen zaten dibimizde elektrik direğimiz var. Hemen görüyorsunuz. Manzaramız da çok güzel. Yine tüm sınırlarını drone'dan daha net bir şekilde göreceğiz. Yine arka kameradan alt zemin yapısını daha net bir şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz köy komple ayağımızın altında. Komşu parsellerimizde yeni evlerimiz mevcut. Yolumuz açık. Hemen bu şekilde aşağı doğru inelim. Size yolumuzu da göstereyim. Deremizi göstereyim. Yani o derenin şu an bu mevsimde kurumuş olması çok doğal. Normalde çok e, gür bir dere orası. Yine zaten gösterdiğimde kod farkından anlayacaksınız. Yani bir ay sonra o derede yine güzel bir şekilde akmaya devam eder. Arazimizin zemin yapısı da çok güzel. Toprağı çok güzel. Ev yapmak için çok çok uygun. Bu evler daha yeni yapılmış. Hemen bakın araçla gelmişler. Hiçbir problemimiz yok. Her türlü araçla arazimizin içerisine kadar gelebiliyoruz. Hemen burada bir incir ağacımız mevcut. Görüyorsunuz. İncirlerimiz büyümeye başlamış. Yine hemen burada bir armut ağacımız mevcut. Bunlar tapu alanımızın içerisinde.
Çok güzel yapmış yan komşu parselimiz. Yani burayı alan kişi de bu şekilde örnek olarak evini yapabilir. Burası arazimizin sınırları zaten. Buradan kapı yapılmış belli. Arkaya yukarıya doğru gitmekte. Yolumuz görüyorsunuz, köprümüz, deremiz. Bu dere direkt arsamıza cephe zaten. Arsamız orası, hemen alt kısmı dere. Dereyle aramızda kot farkı var. Bakın görüyorsunuz, normalde çok gür akan bir dere burası. Ama şu an yaz mevsiminde derelerin hemen hemen yani birçoğu kurumakta. Yine sulama için buradan su da çıkartılmış. Hemen araçla buraya kadar da gelebildik. Yolumuz gayet açık. Yine kaynak suyumuz mevcut. Yolumuz bu şekilde. Yani biraz daha bakım yapılabilir ama şu an yaz kış her türlü alçak araçla, binek araçla içine kadar gelebiliyoruz. Asla sıkıntımız yok yol konusunda. Hemen zaten köyün içerisinde burası. Yani bir beş yüz elli metre gittikten sonra köyün merkezindeyiz. Gönen'le de aramızda beş kilometrelik mesafe mevcut. Arsamız alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.